Merkezi ara bana Memoli'nin telefonunu. O yoksa Başak'ı bulup bağlasınlar hemen.
Olur efendim.
Çabuk.
Sence bu o mu?
Kesin bu. Ne havaalanı kontrolü var ne de başka bir şey.
Oraya gidelim o zaman.
Olmaz. Sevkiyata kadar beklememiz gerekiyor. Elimizdeki tek ipucunu yok edemeyiz.
Alo. Şef sen misin? Yanımda Memoli.
Köyden mi arıyormuş?
Tamam veriyorum. Seni istiyorum.
Alo şef. Bence sen oralara yerleşirsin ha. Ne döndün mü? Ne? Ne? Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Ne oldu ya?
Ne oldu komiserim?
Ne oldu oğlum?
Allah kahretsin.
Alo
Baba ne oldu ya?
Allah kahretsin.
şef ne oldu? Ne?
Oğlum ne oldu söylesene.
Ne oldu komiserim? Kralın adamları Belgin'le Zeynep'i kaçırmış.
Ya ne oldu?
Allah
Ne?
Ne?
kahretsin. Ebe köylü kızı. Ebe köylü kızı! Biliyordum. Biliyordum. Yine bir şey çıkacağını biliyordum.
Şef bu nasıl olmuş?
Yılan hikayesi bu hiç bitmez ki.
Memoli delirdi.
Tamam, sakin ol. Sakin ol, etrafımıza bir bakalım, tamam mı?
Baba nasıl sakin olayım? Nasıl sakin olayım Cem ya? Kıza bak, kara bela gibi.
Bir saat sonra buradaymış.
Bir girdi hayatıma, çıkmamak için elinden geleni yapıyor.
Belgin'le Zeynep çamaşır yıkıyormuş. Komiser yanlarından uzaklaşınca ikisini birden kaçırmışlar.
Yine soktu başını bir belaya. Yine soktu benim başımı bir belaya. Şimdi yine bir yerlerde oturmuş o keçi sesiyle bağırıyordur. Memoli Memoli kurtar beni Memoli diye.
Tamam şef, ne zaman geliyorsunuz?
Ya senin istediğin de bu değil miydi zaten?
Tamam,
Ne?
Baba etrafı tekmele, kır, dök, bağır, çağır ama bir arada git aynaya bak.
bekliyoruz şef. Siz hiç merak etmeyin.
Gözlerin içi parlıyor oğlum.
Tamam siz gelin hallederiz.
Çakacağım şimdi gözünün ortasına, senin morluktan gözün içi parlayacak Cem.
Memoli ile Cem mi? Evet buradalar, buradalar.
Ulan nasıl ben sana bir tane çakacağım ama seven kalpler hassas olur diye bir şey diyemiyorum ya, Allah Allah.
Şef bunlar burada birbirini yiyorlar.
Komiserim. Kaçırma olayı nasıl gerçekleşmiş komiserim?
Derede çamaşır yıkıyormuş. Komiserin gözünden kaçmış.
Sanki başlayacak bir şey
Komiserim 2 saat içinde mi?
Başkomiserimin derede ne işi varmış?
Şimdi kapatmazsan o çeneni ben
Tamam hemen gelin, bekliyoruz sizi.
Bir saniye komiserim.
kapatırım ona göre ha.
Alo, merhaba, nasılsınız komiserim, ben Derya.
Ya baba çıkar artık şu kafanı ya. Çıkar gömdüğün yerden ya.
Komiserim, adamların intikallerini verebilir misiniz?
Etrafına bir bak oğlum.
Kaç kişilerdi? Tam olarak görmedim. Nasıl? Peki komiserim, ama sizin derede ne işiniz vardı ben onu...
Ana!
Ne anası oğlum? O kadar uzağa bak demedim oğlum.
Tamam komiserim, sizi bekliyoruz komiserim.
Annenin ne işi var burada?
Pekala komiserim, hoşçakalın komiserim.
Gel buraya gel. Uçağın yanına bir tekne yanaşıyor.
Ha?
Memoli!
Şşt, bağırma bağırma. Yat yere yat yere.
Memoli! Şef 2 saat içinde geliyor Memoli.
Tamam tamam.
Gidiyorlar.
Akşam olmak üzere. Bu uçaklar gece uçuşu yapamazlar.
Bence bunlar kesin yükleme yapacaklar komiserim.
Ve havanın kararmasını bekliyorlar.
Keşke bir dürbünümüz olsaydı be.
Buyurun komiserim.
Aferin Derya ya.
Baba görüyor musun ne kadar zeki hem de tedbirli yani.
Zeyne gibi maşallah Zeyne.
Ne?
Bir şu kıza bir de sana bakıyorum da. Yazık vallahi kızcağıza yazık.
Ya öyle mi? Bence Zeyno seni çok sevdiği için o gün orada.
Ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun, sus be. Aa.
Misilleme yapıyorum, tamam mı?
Misillemeni sonra yaparsın abicim. Adamlar duyacaklar şimdi, saçmalama.
Birileri çıkıyor, yatın yatın. Derya haklı arkadaşlar. Uçaktan bir şeyler indiriyorlar kolilerle.
Gidip tepelerine binelim o zaman.
Olmaz. Sevkiyatın sonuna kadar beklememiz gerekiyor. Kepçeyi salladığımızda ağa takılmamış bir tek sinek kalmamalı dışarıda. Şu bıyıklı herifte bir numaralar var ama.
Bakayım.
Tanıyor musun?
Hayır, keşke fotoğraf makinemiz de olsaydı.
Ya kızcağıza bu kadar da yüklenmeyin ya.
Şu kolilerde ne var acaba?
Başak, bu bıyıklı herif hakkında her şeyi bilmek istiyorum. Kim olduğunu, ne olduğunu, hangi ilkokula gittiğini, karısının, sevgilisinin, köpeğinin adını, uğurlu sayısını, uğurlu rengini.
Tamam.
Bize ısmarladığı pizzacıyı bile öğrenmek istiyorum.
Tamam.
Bizi krala götürecek fareyi bulduk anlaşılan. Şimdi çaktırmadan uzaklaşalım hadi.
Hadi.
Baba iyi misin? Zeyno için üzülüyorsun değil mi?
Vallahi Cem, Zeyno için mi yoksa onu kaçıranlar için mi üzülsem bilmiyorum. Köylü kızı yine başlamıştır hayat hikayesini anlatmaya.
Memoli!
Merhaba canım abicim. Benzin mi lazım?
Yok, soda almaya geldik buraya.
Ne şey diyorsun be abicim? Biz hani şey olsun diye şey yaptık.
Tamam uzatma hadi doldur şu depoyu. İşimiz var gücümüz var kardeşim.
Kızma be canım abicim. İşimizi bitirelim hemen geliyoruz.
Canım abimmiş.
Tamam uzatma sen de kes salak. Salak herif. Ne yapıyorsun ne yapıyorsun sen? Deli misin nesin sen?
Abi tuvalete gitmek için bozuk para alacağım da.
Tamam lan beraber gideceğiz tuvalete.
<laughs> Sıkıştım.
Orada bitireceğim senin işini.
Abi.
Senin gibi salakların yüzünden hep çuvallıyoruz zaten.
Abi. Tamam abi, bir daha gitmem zaten.
Yürü lan. Bir yanlış daha yapacak olursan seni öldürürüm.
Tamam.
Hadi git şimdi.
Tamam abi.
Hadi kardeşim hadi bitmedi mi işin?
Geldim canım abicim. Geldim. Ne kadarlık lazımdı canım abicim?
Fulle demedik mi sana?
Sen de amma sinirliymişsin be canım abicim.
İşler nasıl işler iyi mi?
İyidir canım abicim.
İyi, güzel.
İşte canım abilerim de geldi. Her gece gelirler canım abicim. Kimi canım abicim?
Biraz midesi rahatsız da ondan şey yaptı, değil mi?
Geçmiş olsun canım abicim. Geçmiş olsun.
Ben tuvalete gidiyorum.
Tamam.
Abi bu dolduğu zaman kendi otomatik olarak atar. Ben bu arada şu canım abimlere bir bakıp geliyorum. Tamam mı canım abicim?
Hadi git bakalım.
Hoş geldiniz abicim.
Sağ olasın. Hoş bulduk.
Nasılsınız canım abicim?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Depoyu fulluyorum canım abicim.
Tamam, Doldur.
Abi acele edelim, gidelim bir an önce buradan hadi.
Hayır gitmeyeceğiz, bekleyeceğiz, sabredeceğiz. Acele edersek daha çok dikkat çekeriz, tamam mı?
Hı hı. Abi bunlar uyanmaya başladılar.
Sakin ol, sakin ol. Dolunca gideceğiz.
Ercan sen misin? Abi bir rahat çişimizi bile yapamıyoruz ya. Bir de o iki kadın başımıza bela oldu üstüne üstelik.
Kim bela almış başına ya?
Kaynanam. Kaynanam beni pek sevmez de.
Ne öyle kendi kendine konuşuyorsun?
Ben böyle ara sıra kendi kendime konuşurum memur bey.
Tek başına konuşana deli derler ha.
Haklısınız memur bey. İyi akşamlar memur bey. Güle güle.
Dol be kardeşim, dol be kardeşim. Ne dolmaz depoymuş bu be.
Abi araba büyük, deposu da büyük.
Tamam sus, tamam sus, kes. Nerede kaldı bu Recep? Tamam, gel. Sakin ol salak, tamam.
Arkadaşlar ben bittim. Hızlı bir duş alacağım. 1-2 saat kestireceğim şef gelene kadar.
Tamam, Başak da odasına gidiyor değil mi?
Ne?
Biz Derya ile yemeğe gidecektik.
Merhaba.
Yani dünden sözleşmiştik de acil bir durum olursa
İyi akşamlar.
Ben biraz yoruldum. Gidip yatsam iyi olacak.
Ya ama biz gündüz
Komiserim, Zeynep bu durumdayken gidip rahat rahat yemek yiyemeyiz herhalde değil mi?
Bravo Derya.
Hadi Derya, anahtar bende.
En azından havuz başında bir şeyler içseydik.
Peki komiserim. Bakarız komiserim, bakarız.
Sağ ol.
Bakarız, Ebe köylü kızı, ebe köylü kızı.
Bir şey değil efendim.
Hadi görüşürüz Cem.
Anahtarım.
Ah komiserim pardon. Bu zarfı unutmuşsunuz.
Unutmuş muyuz?
Müşterilerimizden biri görmüş. Arkanızdan koşmuş ama yetişememiş.
Biz zarf falan düşürmedik yani, bir yanlışlık olacak herhalde.
Cem.
Büyük balığı bırakın, size bir ağ dolusu küçük balık vereyim. Baba ne oluyor?
Merhaba.
Kolay gelsin.
Abi geliyor abi.
Tamam, sessiz olun, sessiz. <laughs>
Burada sigara içilmez, görmüyor musunuz? Hepimiz havaya uçuracaksınız ya.
Ya Recep söndür şunu, ne yapıyorsun? <laughs> Yoldan geldi de ondan şey yaptı.
Okuman yazman yok mu?
<laughs>
Şurada ne yazıyor?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.